Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ne var ne yok. Umarım herkesler iyidir. Çok şükür bizler iyiyiz. Artık sonbahar geldi arkadaşlar. Ekim ayındayız ve havalar gerçekten baya baya soğudu. Ben kalın kalın şeyleri giydim, çıktım dışarı. Bugün neler yapacağız? Bugün aslında dolu dolu bir günümüz var arkadaşlar. Ee, balları alacağız, köpeklere mamalar var, onları vereceğiz. Ondan sonra tavşancıklar var, onlara bakacağız falan pişman. Güzel bir video bizleri bekliyor. Umarım eğlenerek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olur. Haydi gelin başlayalım. Maşallah elmalar falan çok güzel. Bir tane elmamızı alalım. Yiyekten gidelim hadi bakalım. Şimdi şuradan da bir tane şey koparalım. Bunlar artık yenmez. Tam bunları yiyecekler mi bilmiyorum ki. Sonra şunu koparalım. Yerler herhalde bunları. Yapraklarından birkaç tane alayım alttakilerden. Tamam. Bunları da aldık. Artık tamamız. Hazırız. Gidebiliriz.
Evet tavşancıklar. Size neler getirdim. Gel. Ay ay. Hohu, size çiçek getirdim. İkindi ezanı okuyor. Ee, siz bana böyle alışın, tamam mı? Ben size uuu neler neler getireyim daha, neler neler. Şöyle mi assak ki size, nasıl yapsak ki? Hasan bunlara yer yaptıydı. Şimdi bu ahır boş artık. Hasan geçen tavşanlara yerler yaptıydı. Çok komiksiniz la. Bunları böyle buralardan asayım ben. Buralardan yiyin. Tamam mı? Şöyle. Vallahi havuçların saplarını dahi yiyorsunuz. Benim aklıma geldi ama. Yiyeceğini şunları ben keseyim, doğrayayım. Böyle yiyemezsiniz siz bunları. Değil mi? Hatta şöyle bir kap koyayım. Alo, tatlı şeyler ya. Gel gel gel. Heh. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Oğlum, yumuşsun yumuş. Cücük şey cücük. Bu dişi olan. Şu da erkek. Anam tam git. Dün yırttı zaten burayı. Şuna bakın. Dün alırken boydan boya yırttı. Üçkağıtçı. Ay ne güzel yiyor lan. Kağıt buldum. Kağıdın üstüne şunu doğru yap. Gel. Gel gel. Nasıl yiyeceksiniz siz şimdi bunları? Daha mı küçük doğramam gerekiyor ki bunları benim? Şöyle. Karınları doydu herhalde, kaçtılar. Üçkağıtçılar. Bunları yüksek bir yere koyayım. Hmm, şu havuçları hatta cama koyayım ben. Bunları yemesinler. Hepsini birden. Bunları da yarın falan yerler. Yonca yiyor bunlar. Ot falan da yiyor. Ha, şuraya az bir yulaf koyuvermiş babam. Gel bakalım. Arkama kaçtın, görüyorum ben seni. Gel. Gel. Havuç vereceğim. Gelin. Arkamda dolanıyorlar, gel.
Gel işte işte işte. İşte gel. Al. İşte bak. Havuç yemez misin sen? Havuç nedir bilmiyor musun? Kütür kütür yemeniz gerekiyor bunu aslında. Yiyemiyorlar demek ki. Ya da bilmiyorlar. Bilmiyorum ki. İlginç. Havucu yemesini bilmiyor bunlar. İkinize de isim koyalım. Arkadaşlar bunlara ne isim koyalım ya? Siz yorumlara yazın olur mu? Biri bu dişi, diğer siyah olan erkek. Şu erkek geldi. Allah Allah. Lan havuçları bilmiyor herhalde havuç yemesini. Gel buraya. Koca kulak. Kulakları da bir hoş değil mi bunları? Bir sürü vardı arkadaşlar. Yavrular falan da vardı. Biz bunları aldık. Yavruların fiyatı da aynıydı. Bunların fiyatı da aynıydı. Şimdi soracak olursunuz arkadaşlar. Ben hani bazen yorumlara denk gelmiyorum. Sorayım, söyleyeyim fiyatlarını da yetmiş beş idi tanesi. Bunu da söyleyeyim hemen. Paytak. Paytak. Kara çocuk. Sen havuç yemesini bilmiyor musun kız? Ha? Ne? Korktu kaçıyor. Bak bak nasıl yiyor, nasıl yiyor. Bunlar havuç yemesini bilmiyor. Nasıl geliyor? Gel. Bak burada var, kelem var, marul var. Bu neydi kız? Bu da şeydi herhalde. Neydi bu? Karnabahar mıydı ki? Herhalde filizlenmiş, götürdüm geldim. Bu da kelem. Şu havucun yapraklarını yiyorlar, şu üstlerini. Bak. Gel. Daha dün akşam getirdik ya. Birbirlerimize alışamadık daha. Gel kızım. Gel kızım. Gel. Güzel bir isim koyalım bunlara. Ne koyalım? Oğlan kaçıyor onlardan.
Osbik. Kaçtı gitti. Havuçları o kadar doğradım be. Bak Emine Hatun görürse bizi döver. O yüzden gelin şu havuçları ziyan etmeden yiyin. Çocuklar. Şöyle bir koyayım bakayım ben. Şöyle. Tamam mı? Böyle koyayım arkadaşlar. Şimdi babam da sesleniyor. Galiba balları alacağız. Balları bir alalım gelelim. Onun sonrasında da köpeklere mamalarını açalım, olur mu? Bu çocuklar havucu yemeyecek galiba. Geliyor bak bak geliyor şuradan. Gel utanma gel. Oğlum gel oğlum. Utanma gel. Nereye gitti ki o? Öteki işte. İyi ben hadi gideyim şuradan iyi bakalım yiyecekler mi? İyi iyi. Evet arkadaşlar şimdi arılardan balımızı almaya geldik. Babam böyle bir şey yapmış. Nedir bu?
Kavak çürüğünden körük.
Kırık mı?
Kavak çürüğünden. İs olmaz, duman olmaz. Böyle kökünden. Bu arılar tüysü veriyor duman.
Ne işe yarıyor? Evet.
Arılar sokmamasına şey yapıyor.
Engelliyor.
Engelliyor, da, arılar daralıyor. Bu çıta çıkarma şey.
Hmm.
Kıskaç.
Hı.
Bu tel germe. Bu fırça arıları fırçalamaya. Bu teker yine aynı şekilde balığı şey yapmak ve arasına.
Çı çıtayı çıkarmak.
Bu aletlerle birlikte.
Hadi yapalım bakalım.
Bu arıya zarar vermiyor. Ha, bu da maskemiz. Maskemizi de giyen.
Ben kesin sokağla.
Sokma sokmaz.
Haydi bakalım. Arılar manzaraya karşı bal yapıyor. İyi yere koymuşuz.
Hı. Çok sıkıntı. Dumanı çıkıyor.
Söndü mü?
Arada çekmişler. Fırça da zarar vermez.
Değil mi? Yavaşça arıları silkeliyoruz. Şimdi buralar biraz daha soğuk ama biraz geç kalmışız biz balları almak için. Onlar da yemiş değil mi biraz?
Evet, bu sene yağmur yağdığı için sürekli oldu ya.
O yüzden biraz yemişler.
Biraz çekmiş.
Yesinler. Bize de yeter, onlara da yeter. Şimdi bunlar baygın haldeler. Birazdan canlanırlar. Bizi sokarlar.
Çıkmıyorlar. Çakmışlar. Bozulmasın diye olmuşlar. Çivici gibi çakmışlar, kaynatmışlar. Kaynak yapmışlar. Bu sekseleci, peteksiz bu.
Vallahi canlanacaklar şimdi, bizi falan sokacaklar. Allah! Vallahi geldi.
Gelmez gelmez bir şey etmez.
Baba sokuyor Allah! Kurtar beni.
Yok yok işte.
Bir sene versin.
Hoş, bu değil mi?
Kenara koyayım, kenara koyayım. Bak şöyle yiyip durarsın, bak şu şey yeri şey daha değil mi? Bak şunu şöyle koyayım. Yaralı yer olur mu? Yaralı birbirine koy. Akşam şerbet yapıyorsun, şeker bağlı yok mu?
Şöyle. Alacak mısın da?
Yok. Boş ver, onları koyma.
Koyma.
Diğer çıtaları boşluğuna yeniden mi alacak? Boş çıtaları ver.
Hoş değil mi?
Diye o da koyayım. Yavrusu neymiş?
Diyorsun.
Şimdi iki tane kova getirdim. Bu mamanın kapı açık kalmaması gerekiyormuş. Öyle söylemiştiniz sizler geçenler. Benim de oradan aklımda kaldı. Soğuk mu? Paçaları çektim, kafaya şapkayı giydim, öyle çıktım vallahi. Akşam üzeri oldu artık. Şöyle iki tane kova buldum. Mamaları buna koyacağız. Tamam mı? on beş kiloluk bir mama aldım. Tavşan çıkma. Hayır köpek git. Tavşan var burada. Gelme. Vallahi köpek kapı var, anlayamam bile. Mama da internetten aldıydım. Patlamış poşeti. Nasıl koyacağız bunu? Hayır. Çekil. Bunlar senin değil. Hayır. Ağzını, <laughs> Ağzını sürme, mundarlanacak oğlum. Kovalar temiz. Yapma. Vereceğim ben sana. Hayır bir dakika dur. Bekle. Bunlar sizin değil. Bunlar küçük çocukların ya.
Ben dedim ona koydum ondan öpüyor da çandırı ya.
Vereyim, şunun içinde var be ya mama. Bunu annem size verir. Aşağıya eltem bunu da. Şimdi bunlar tamam. Vallahi karanlık çöküyor. Ha, karanlık çökmeden şu videoyu bir çekem, çekem.
Ee, bunlar da çok küçülmüş. Ben böyle beklemiyordum ki. Yo, büyümüş pardon. Şöyle bir şey işte arkadaşlar. Birer tane katarız. Kaç tane var? yirmi dört herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. yirmi dört tane var. Bunlar da tamam. Bunları da içeri koyalım. Bunlar da içeride dursun.
Oh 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 oh. Mak mak mak. Gel. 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 Attım gel.
Gel çocuğum. Evet, bu kuru mama. Tanışın bundan. Şimdi yaş mama da ekleyeceğim. Ha, bayağı yiyeceğiniz gibi. Tepesine çıkma işte, güzelce ye. Vallahi iyi kedi. Bücür gel. Heh, yiyin. Evet, yiyin yiyin. Gördünüz mü nasıl yiyorlar arkadaşlar? Maşallah. Şu üç tanesini almaya gelecekler. Şu erkek yavru. İki tane de dişi yavru var. Nerede benim kara kız? Şu. Bir de şu. Şunun adını ak kız koydum. Şunun adını daha koymadım.
Yavaş yavaş.